Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Plants versus. Zombies hileli oynayacağız. Daha bakın yeni girdim. Şu ismimizi yazalım. Arkadaşlar başka ne videoları isterseniz yazmayı unutmayın. Yani siz isteyin Hello Neighbor atalım. Angry Neighbor atalım. Siz isteyin. Atması basit. Şimdi ı, oyun başındayız. Başladık direkt böyle. Buralar böyle. Böyleymiş oyun arkadaşlar. Ben önceden bir, bir iki kere falan oynadım arkadaşlar. Ama yani bu kadar fazla oynamadım. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz elli oldu. Çünkü hileli. Arkadaşlar inşallah bir sorun çıkmaz. Arkadaşlar bunun büyük ihtimalle bitiremem ama eğer ikinci bölümünü isterseniz istediğiniz zaman atarız. Başka hangi videolar isterseniz arkadaşlar. Sesim de biraz kısık. Geçmiş olsun alırım. <coughs> Huh. Arkadaşlar kanalımız on yedi abone oldu. Bunun için çok teşekkür ederiz. Emeklerimizi boşa çıkarmadınız. Şimdi ilk bölümü tamamladık. İkinci bölüme geldik. İlla bunu koymak zorunda mıyım ki? Değilim. Hadi başlayalım ki. Hadi koyalım bari. En önde kalsın. Arkadaşlar böyle en önlere koyayım ki güzel olsun de. Arkadaşlar ben bu kanala Angry Neighbor çekmeyi planlıyorum. Siz de isterseniz. Angry Neighbor güzel oyun ya. İsterseniz atarım, istemezseniz İstemeyin. Ha bu arada kanalı beğenmeyenler mi var? O zaman izleme. Bu kadar basit. Eğer ben sevmiyorum diyorsan, böyle videoları sevmiyorum diyorsan aşağıda çıkma tuşu var yani. Çıkabilirsin. Ama bizim gerçek takipçilerimiz bilir. Of, onu da kıracak.
Şimdi ortadan gelecek bence. Boğa geldi. Arkadaşlar bu sefer yok olmuyorlar. Şöyle hızlıca koyuverelim. Gördüğünüz gibi hepsini yeniyoruz arkadaşlar. Eğer hepsini daha iyi yenmemizi, daha iyi oturtmamızı istiyorsanız like atın. Arkadaşlar son yere gelmişiz. Şu on bin çıkmıyormuş arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, böyle ben şu an bıraktım, bir şey koymayacağım pek. Zaten kazanacağız. Ama yine de koyalım. Daha hızlı biter. Arkadaşlar hileli de böyleymiş işte. Yani güzel. Ama böyle direkt hepsini oynayabilseydik daha güzel olur. Bu sefer şapkalılar geliyormuş. Zaten arkadaşlar bir tane geldim, oyun bitiyor. Şimdi izleyin. Bakın. Bir ne oldu bile. Arkadaşlar yanlış koydum. Bunu da yanlış koydum. Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla koydum. Bilerek koyduysam ne oluyor? Buradan da geliyor. Kim uğraşacak ya, geber. Of. Arkadaşlar videolar zor oluyor. Arkadaşlar bu videoda pek sesim çıkmadı. Çünkü pek konuşasım yok, hastayım. Yani belli oluyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Belli oluyordur. La onu da kırdı. Nasıl bir şapkan var ya. Şimdi de ölme şapkalı da göreyim seni. Ya hadi ölme. Bum. Şu önüne bir tane daha koyalım.
Evet arkadaşlar. Son yere gelmişiz herhalde. Şu kiraz mıdır nedir? O da bir gelsin. Şimdi o beyinleri patlatacağım da. Arkadaşlar bu arada başka ne videoları istersiniz? Atarım. Ne isterseniz. Arkadaşlar bunda bir e, şuraya geçelim. Sonrasında da videoyu bitiririm ya birazdan falan. Bu neymiş ki? Arkadaşlar böyle inşallah güzel bir şeydir. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Önceden sadece bir kere oynadım. Şimdi şöyle çim gibi şeyler geldi. Bunlar ne ki? Arkadaşlar buraya bir düzen yapayım. Çok düzgün olacak. Ablam da arkadan ne izliyorsa. Evet geldi ilk kurban. Arkadaşlar bu oyun güzelmiş. Sevdim bu oyunu. İlk öldür verelim. Hiç uğraşmayalım. Şimdi nereden gelecek? Buradan gelecek. Vurmaya başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamı için beş like alırım ya. beş like'ı da çok görmezsiniz diye tahmin. Ya. Şimdi mi geleceksin sen? Ben bu şapkalıyı nasıl öldüreceğim? Bu şapkalı hepimizi yer ki. Arkadaşlar şu an ona ekmek koymayacağım. Burayı düzenlemeye çalışıyorum. Lütfen o artık yok olsun. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane daha. Yanına bir şey daha gelirse patlatacağım. Yok ol. Kovralar çok fazla. Bunu böyle koyalım. Seni. Böyle koyalım. Arkadaşlar nasıl oynuyorum ben, mükemmel değil mi? on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben kendime bir veriyorum. Evet siz de yazarsınız artık kaç veriyorsanız. Vermezseniz de verin.
Şu aralar okul başladığı için arkadaşlar pek bir şey yapamıyorum. Bir de altıncı sınıfa geçtim. Altı da zormuş. Güzeli, güzeli. Huh. Şimdi arkadaşlar bakın izleyin. Dınk. Onu yemeye çalışırken yok edeceğim. Yok ol. Ama da yok olur. Son bir tane daha koymam lazım. Şimdi arkadaşlar bir kiraza bakarak. O yüzden kirazları seviyorum. Ben kiraz çok severim. Siz de seversiniz. Şimdi izleyin arkadaşlar. Şimdi gelsin. Tamam. Bitti. Lan. Neden yok olmadı? Ana kürek. Merhaba. Arkadaşlar kürebe merhaba. Küreye merhaba diyelim. on dakika oldu video. Arkadaşlar bunda reklam geliyor muydu? Ben ilk defa duydum. iPhone on altıda mı çıktı? Biz daha önce daha Apple'ı kullanmadık. Arkadaşlar ben daha Apple'ı kullanmadım. Adamlar on altıyı çıkartmış. Arkadaşlar ıı, bu bakayım. Bunu bitiremem. Bir yedi, altıncı bölümü de bitiririm. Sonrasında da ya gözüme gelip durma ama biz fakiriz. Alamayız. iPhone on altı ne? Arkadaşlar bizde iPhone on beş parası yok. Tamam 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 tamam. Evet. Arkadaşlar bu son olsun. Çünkü çok on iki dakika oldu. Çok uzadı. Bu neymiş lan? Bekle.
Bir de lokum.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar sesi açtım tekrardan. Şu hiçbir şey yapamıyorum. Bu da nereye gidiyorsa. Ben yukarıdaki kırmızıyı bekletiyorum arkadaşlar. Ama iki tane olduğu için patlatacağım. Patladı. İkisi birden zarar görmeliydi. Mesela öyle olmadı. Beklediğim gibi olmadı. Bir kere daha kırmızı gelsin, bir kere daha tutmayacağım. Şöyle bir tane salladık. O üçü de gitti.
Arkadaşlar kırmızı göndermiyor oyun. Arkadaşlar oyun kırmızı göndermiyor. Vaa, kırmızı göndermiyor. O kırmızı şeyi neden göndermedi? Artık gönder. Şimdi mi gönderiyorsun? Ne kaldık ortada? Mükemmel. Yapacak hiçbir şey yok şu an arkadaşlar. Ya öleceğiz ya öleceğiz. Ana gelme. Arkadaşlar burası çok kötü. Gelin lan. Bum. Ama sen tekli geliyorsun ama. Oldu mu şimdi? Arkadaşlar çok zor. Bir de şimdi mi geliyorlar? Aa, şimdi yenildik. Arkadaşlar şu orduya bakın. Kırmızı bence şöyle patlar. Dınk. Lan neden? Neden neden bedel bedel. Koyun suyun koy. Huf. Arkadaşlar bitireyim mi? Bitirsem mi? İki bomba almak zorunda mıyım? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun diyeyim. Ne diyeyim? Uzun oldu video. Şu reklamı atlayalım. Öyle başlarız. Arkadaşlar en son bugün kuzenime attı video. Hep kısa video atıyor. Ben de öyle atıyorum. Burada da hiçbir şey yokmuş ki. Aa, burada gece mi var? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye. Bye.